Sana o markaya ulaştığı zaman haz vermesi lazım.
Hayko Cepkin mesela ilahi de okuyor ama o asi tarzıyla okuyor.
Sihirbaz markalara ChatGPT bir örnek olabilir mi?
Rolex deyince aklıma hemen kral geldi.
Yani yerli yok abi. O topa girme.
Tamam, bulamazsak bulamadık diyelim. Mesela buraları kesmeyelim yani. <laughs> Kesmeden <laughs> bulamadık diyelim. Herkese tekrar merhaba. Marka hikayeleri serisinde yeniden Özgür Ahmet Köse ile beraberiz. Özgür, tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geçtiğimiz hafta çok hararetli bir soru sordum. Carl Gustav Jung'u sunumlarında, konuşmalarında, eğitimlerinde çok fazla referans veriyorsun dedim ve onun markalarla nasıl bir ilişkisi olduğunu sormuştum. Ve oradan marka arketiplerine konuyu getirdik. Bu on iki marka arketipinden ilk beşini geçtiğimiz hafta çok detaylarıyla ve keyifli bir şekilde bahsetmiştin. Şimdi onlara devam etmek istiyorum. Altıncı arketipteyiz. Şimdi altıncı marka arketipimiz hangisi?
Altıncı olarak burada biraz daha şöyle bir örnek verebilirim. Doblocu enişteden gidelim bence.
Peki.
<laughs> Niye Doblocu enişte diyorum?
<laughs>
Ki Doblo bence çok gerçekten inovatif bir örnek, onu da konuşuruz. Her sülalede, her ailede böyle herkesin yardımına koşan, her kapısını çaldığımızda bizi e, misafir edecek, her derdimize koşan ama çok da kreatif bir şey beklemediğimiz, çok yaratıcı olmayan, çok böyle farklı bir şey görüp de ya ne oldu enişte falan diyemeyeceğimiz bazı insan.
Halk arasından bir profil.
Bravo. İçimizden biri diyoruz biz buna.
Evet.
İngilizler ya da Amerikalılar regular guy falan diyorlar ama o biraz bir sıradanlık da Türkçe'de biraz bozulduğu için içimizden biri daha samimi geliyor. Burada samimiyet esas, ulaşılabilirlik esas ve çok sık görmek esas.
Güzel.
Burada insan olarak örneği şöyle vereyim. Bizim ofis Cihangir'de biliyorsun, sen de geldin.
Evet.
Ata Demirer'i çok sık görürüz.
Hmm.
Yazları biraz Çanakkale tarafında ama oralarda oturuyor. Ama bunu nasıl görürüz biliyor musun? Ayağında terlik, şort, şapka, balıkçıya girer, manava girer.
Bozcaada li, e, şeyde limanda görürüz.
Evet, yazın öyle. Kışın biraz daha Cihangir'de yaşıyor.
Evet.
Ve ben böyle izliyorum, takip ediyorum. Ee, yaşlı bir teyze görünce sarılıyor, küçük bebeği kucağına alıyor falan. Böyle halkla çok iç içe.
Evet.
Böyle sanki arada bir bariyer yok. Ama mesela aynı şeyi Teoman da orada yaşıyor. Ama ya da Tarkan uzaklarda olsa da bekleyemeyiz. Bunların bazen şoförleri, yakın korumaları vardır.
Hmm.
Ee, özellikle Tarkan hiç halkla iç içe olmak istemez. Teoman mesela her gün bir kafededir. Bizim ofisin yanında bir kafede. Ama çok sık konuşmayı sevmez. Çok sık herkesle muhabbet etmeyi sevmez. Onun öyle bir tarzı var. İçimizden biri arketipi tam bir Ata Demirer. Hatta bir örnekte Beyazıt Öztürk gibi de diyebiliriz.
Güzel.
Beyazıt Öztürk nasıldır? Ee, bizim gençliğimizde çok popülerdi. Hala sevenleri var. Her kadının hayalindeki damat figürüydü.
Değil mi?
Evet, doğru söylüyorsun, haklısın.
Yakışıklı, uzun boylu, efendi, takım elbiseli, jilet.
Hmm.
Böyle bir marka bir düşün bakalım hangisi olabilir? Çok sık görüyoruz.
İşte Doblo dedin. F- Fiat harika.
Doblo, Fiat, bravo. Doblo'dan kopya aldın. Ya da L C iki.
Evet.
Yani kapıdan korkmadan gireceğimiz markalar.
Hmm. Anladım.
İçimizden biri. Biraz global örnek Coca-Cola da buraya girer. Mesela Coca-Cola'nın temel stratejisi nedir?
Ha.
Ramazan sofrasını sahiplenir Türkiye'de.
Doğru. Yurt dışında da Christmas'ı sahiplenir.
Christmas'ı sahiplenir ya da işte Noel'i sahiplenir.
Her kültürde var yani.
Ee, her kültüre adapte olur, lokalize olur ve hemen ailemizden biri gibi olmaya çalışır.
Giriyor. Evet.
Yani senin için kutsal Ramazansa ben Ramazan'a adapte olurum der. İşte iftar saati ezanlar, başı kapalı ablalar, büyük sofralar falan gibi reklamlar görürüz.
Doğru.
İçimizden biri formundan tam olarak bunu anlıyoruz. Şimdi yeni bir form ve yeni bir insan, yeni bir arketip. Yardımcı. Biraz bakıcı gibi de düşünebiliriz bunu.
Hmm.
Mesela burada insan olarak çok acı şeyler yaşadık tabii depremde falan da. Ahbap platformunun kurucusu Haluk Levent karşımıza çıkıyor.
Hmm.
Yardımcı arketipine sahip marka ya da insandan para motivasyonu beklemeyiz. Bütün motivasyonu bir dikeyi sahiplenerek o dikeydeki insana, doğaya, çocuklara neyse kendiki bir fayda sağlamaktır. Mesela yardımcı arketipine sahip markadan şunu duyamayız. UNICEF unicorn oldu ya da UNICEF borsaya kota oldu.
Doğru.
Öyle bir motivasyonu yok.
Yok.
UNICEF yatırım aldı. Duyamayız. Bunların tamamen motivasyonu budur. Çok güzel bir örnek daha. Böyle kırmızı süveterle hatırladığımız Hayrettin Karaca. Tema.
Hmm. Doğru.
Onun da dikeyi doğa, ormanlar.
Evet.
Şeye girmiyor mesela, sokak hayvanları falan oralara girmiyor. Tema'nın bütün motivasyonu dikeyi ormanları geliştirmek, çoğaltmak.
Evet.
Yeşilay, işte sigarayla, içkiyle mücadele.
Doğru.
Kızılay, kan bulmak.
Evet.
Bunların hiçbirinin maddi motivasyonu yok. Yani tamamen manevi motivasyonlarla oluşuyor.
Doğru.
Zamanla belki dönem içerisinde siyasallaşmış e, bazı soru işaretleri işin içine girmiş olabilir. Mesela şöyle bir örnek vereyim. W W F'in bütün motivasyonu yine doğayla ilgili bir şeyken ama sadece yaban hayatıyla ilgilenen sosyal girişimleri de görüyoruz.
Doğru. Hmm.
Sadece yaban hayatında nesli tükenmekte olan şeyler üzerine. İşte W W F tişörtler yapıyor. Nesli tükenmekte olan hayvanlarla ilgili şeyler yapıyor. Bunların hepsini yardımcı olarak görüyoruz. Bütün motivasyonları yardım etmek. Bunu da yine bizden bir örnekle Adile Naşit gibi de düşünebiliriz. Adile Naşit ne yapar? Bütün herkesin derdini çözmeye çalışır.
Herkes mutlu olsun ister.
Kumbarasından para verir. Çocuğu üniversiteye harçlıksız gitmesin der. Çocuğu bir yaramazlık yaparsa baba aman duymasın der. Böyle bir bakıcı, bir grandma gibi düşünebiliriz yardımcıyı.
Evet.
Sonraki seksi şeylerden biri. Adile Naşit'ten başka yere gideceğiz. Bu sefer aşık karakteri karşımıza çıkıyor. Terslerden gideyim ki sonrasında bir toplam bir chart vereceğim. Orada hepsini kendi sırasıyla görürler örnekleriyle. Aşık içinde ben Sezen Aksu örneğini vermek istiyorum yerelde.
Güzel.
Sezen Aksu nasıl biridir? Bizim serçemiz hep aşık.
Hep e, aldatılır, işte evlenir, sevgililer yapar, destansı şarkılar yazar, zamansız şarkılar yazar. Bugün hala dinlenir. Ve çok arabeskli değildir, farkında mısın? Yani kendimize kesmeyiz mesela Sezen Aksu'yu Evet.
Yoğun bir duygu.
Çok duygusaldır.
Evet.
İstanbul üzerine destansı bir şey yazar. Ama günün sonunda kendimizi kesmek gibi duygu değil de daha motive olarak da kalkarız. Buna biraz haz ya da hedonizm de diyebiliriz. Haz peşinde olan markalar da var. Örnek.
Örnek.
Direkt sloganı bu. Haz peşindeysen. Magnum.
Çok güzel.
Magnum'un reklamları nasıldır? Ferrari'den yakışıklı adamlar iner. Güzel kızlarla buluşur. Ve hep
<laughs> Dondurma mı yerler?
ve dondurma yerler ve iki kişilerdir.
<laughs>
Çoluk çocuk falan göremeyiz.
Hmm, güzel.
Mesela Fiat reklamlarını ne görürüz?
Aileyi görürüz.
Doblo'da aileyi görürüz.
Tabii.
Dört kişilik, altı kişilik.
Adam gündüzleyin işini yapar. Akşamleyin cumartesi pazar pikniğe gider.
Gündüz çiçekçidir. Akşam mangala gider.
Tabii.
Tabii. Ama oradaki adam işi gücü zaten playboy olmak.
Doğru, doğru.
<laughs> Gezer, tozar. Hep lüks otellerdedir. Yani aslında bunların hepsi hedonistik şeyler.
Evet.
Ve bu hedonizmden beslenen markaların birçoğunun ya moda ya da gıda markası olduğunu görüyoruz.
Hmm.
Çünkü bir şekilde sadece statü değil ama sana o markaya ulaştığı zaman haz vermesi lazım. Algida'nın tüm ürünleri için bunu söyleyemeyiz. Cornetto daha içimizden biridir. Ama Magnum tam bir romantiktir, aşıktır.
Evet. Şeyler de öyle o zaman, e, bu mesela İtalyan tekstil markaları vesaire filan.
Evet, onların kimisi statü satar ama o, o başka bir örnekte anlatacağım.
Onlar da. Hmm.
Yani haz vardır ama statü de başka bir motif. Mesela Magnum bizi statü satmaz. Magnum elli liradır. Bilmiyorum, günlük fiyatlar sürekli değişiyor ama yani yüz lira değildir.
Tabii.
Satın alınabilir ama ulaşabilir bir lüks satar ve haz satar.
Ulaşıla, ulaşılabilir bir. Evet.
Asi üzerinden gidelim biraz. Şimdi Asi, evet evet.
Çok değişik. Asi değişik. Aşıktan sonra Asi'ye geldi.
Asi örnek Hayko Cepkin verebilirim mesela Türkiye'den.
Güzel.
Hayko Cepkin tanıştım da kısa bir süre sohbetim de oldu. Aslında çok tatlı bir insan. Ama dış görünüşü biraz asi, biraz değişik.
Evet.
Müziği yapış şekli, bağırması, dövmeleri, saçı, sakalı, bu onu tercih etmiş. Sıradan birinin, içimizden birinin tam tersi olarak düşünebiliriz.
Hayko Cepkin mesela ilahi de okuyor ama o asi e, tarzıyla okuyor.
Tabii, tabii, tabii. Yani orada bağırarak ya da o metalik e, sound'u vererek, e, ağır e, rock sound'unu vererek bunu yapıyor.
Hmm. Evet.
Mesela Ata Demirer'de ne dedim? Küçük bir çocuk gelir kucağına alır. Çocuk ağlamaz. Hayko da ağlayabilir ama.
Öyle, <laughs> öyle bir tehlike var, doğru olabilir.
<laughs> Senin oğlanı götürsek Hayko da ağlayabilir.
<laughs>
O onu kötü yapmaz ama o çok tatlıdır. Ama dışarıdan biri onu farklı görür ya. Şey bile oluyormuş mesela. Okumuşsundur. Sarışın bebekler hayatında hiç siyah tenli bir kadın görmezse iki tane anne formundaki kadın koyuyorlar.
Hmm.
Biri siyah tenli, biri esmer, şey beyaz tenli. Beyaz tenliye gidiyor. Çünkü o bilinmezlik onun için problem.
Anladım.
Asiliği de biraz bilinmezlik üzerinden, tanınmamazlık üzerinden konuşabiliriz.
Asi deyince aklıma hemen Harley Davidson geldi.
Bravo. Net bir örnek Harley Davidson.
Ha.
Ya da Hard Rock Cafe.
Yani normal kafe nasıl Starbucks?
Güzel. Y- Doğru.
Çok daha farklıdır ama Hard Rock Cafe'nin mimarisi falan her şeyi farklıdır.
Tabii. Yerel bir örnek verelim Asiye.
Yerel bir örnek aslında şöyle zor. Sıkıştırdın beni şimdi.
Evet.
Ne olabilir?
Ne olabilir?
<laughs>
<laughs> Veremedik.
Yerel zor. Bulurum aslında istesem. Ee, insan çok var. Teoman Meoman da asi de. Yani Harley Davidson yerli yok abi. O topa girme.
Tamam, bulamazsak bulamadık diyelim. Mesela buraları kesmeyelim yani bence. <laughs> Buraları kesmeden <laughs> bulamadık diyelim. Ya da seyircilerimizden destek bekleyelim. Yorumlara yazsınlar. Bak bizim aklımıza gelmedi. Bence buraları kesmeye gerek yok. <laughs> Sevgili montaj ekibimize böyle bir not verelim.
Yerel bir asi demek Türkiye'de çok asi çıkmıyor bak ilginç.
Düşünelim. Düşünelim. Bir sonraki bölümlerde bir şey olsun. Hani gelecek hafta filan bir, bir iki hafta sonra şey yapalım.
Bize ödev veriyorsun. <laughs> Yine hocalığını tuttu ya. <laughs> Şimdi sıradaki arketip hükümdar arketipi. Hükümdarı hüküm verme üzerinden tanımlayabiliriz. Kral ya da kraliçe bir cinsiyetçi ayrım üzerinden değil. Hüküm veren, az bulunan ve zor ulaşılan gibi tanımlayabiliriz. Hüküm vermesi şu, belki o sektörü kuran, sektörün en büyüğü, lideri ya da sektörde fiyatı, regülasyonu ve her şeyi belirleyen marka olarak görebiliriz. İnsan olarak örneği de yakın zamanda kaybettik. Toprağı bol olsun. Queen Elizabeth'i burada görebiliriz. Yıllarca, yıllarca yönetti İngiltere topraklarını, o Büyük Britanya'yı. Siz kim olursanız olun, Amerikan başkanı bile olsanız İngiltere kraliçesine öyle yarın akşam beş çayına geleceğim diyemezsiniz. Böyle hep bir bürokrasisi, hep bir regülasyonları falan vardır. Hatta İlber Ortaylı çok ilginç bir anı anlattı. Kendisinden dinledim televizyonda. Çok daha genç zamanlarında Elizabeth İstanbul ve Bursa'ya gelmek istiyor ve mihmandar olarak, yani ona eşlikçi olarak da İlber Ortaylı'yı görevlendiriyorlar.
Hmm.
O da tabii çok daha genç. Birkaç gün bana kraliçeyle nasıl konuşacağımı, hangi mesafede duracağını, hangi ses tonuyla konuşacağımla ilgili eğitim verdiler diyor. Yani o soru sormadan cevap vermemek, ona çok yaklaşmamak ya da çok uzakta durmamak gibi şeyler.
Hmm.
Düşünsenize bu bir bürokrasi.
Evet.
Mesela böyle bir marka düşünelim şimdi.
Düşünelim.
Hükümdar bir marka. Logosunda bir tac olan marka.
Rolex.
Rolex. Rolex az bulunur. Sadece pahalı olmasından değil, limitlidir.
Limited Edition.
Limitlidir. Ve Rolex'i şöyle bir şey görmeyiz mesela. Turkcell Süper Ligi ya da bu sene adı Trendyol. Trendyol Süper Lig'de bir reklamını göremeyiz Rolex'in.
Hmm.
Spor sponsorlu olacaksa tenisi olur. Golf olur. Yani daha halkın içinde olduğu basketbol ya da futbolla ilgilenmez.
Daha nadirlik söz konusu. Evet.
Yani kalabalıkların peşinde değildir. Yani bir saate yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin euro verebilecek insanların peşindedir. Çünkü e, futbol maçına gelen öyle insanlar vardır ama onlar çok azdır. Ama tenis maçına genelde öyle insan. Tenis müsabakasına genelde öyle insanlar gelir. Ya da şunu duyamayız. Rolex'in sunduğu yasak elma birazdan başlayacak diyemeyiz.
Diye. <laughs> Doğru.
Yani Fox T V'de Rolex reklamı göremeyiz ama bir E, Tekne e, dergisinde, mecmuasında Rolex'in sayfalarca ilanını görebiliriz. Bu da hüküm vermek, az bulunmak ve ulaşılamamakla alakalı.
Peki şöyle bir soru sorayım. Az evvel e, çok güzel bir şey söyledin. Dedin ki hükümdar diyorum. Onun sebebi böyle bir seksist bir e, şey olmasın diye, söylem olmasın diye. Şimdi mesela Rolex deyince aklıma hemen kral geldi. Kraliçe marka var mı?
Muhakkak var. Ee, burada şeyleri de görebiliriz. Prada mesela bu anlamda daha kraliçe bir marka.
Hmm.
Coco Chanel bence daha romantik bir marka. Yani çünkü kadının kendisinden dolayı.
Aşık o zaman Coco Chanel.
Yani biraz narsist bir kadın. Aslında yaratıcı da. Yani mesela bazı markaların ve bazı insanların bir, birden fazla arketipi sahiplendiğini görebiliyoruz.
Olabiliyor.
Aslında temelde şöyle bir şey var biliyor musun?
Çünkü Coco Chanel'in ben ilk defa kadınlara takım elbise giydirdiğini biliyorum.
Tabii.
Şimdi bu yaratıcılık ve inovasyona giriyor aslında kısmen.
Tabii. İlk kırmızı ruju genel evlerden çıkartıp topluma yayması. Kısa saçın yetimhanede çocuklar tarafından kullanılmasına rağmen kadınlarda, pantolonlu kadınlarda ve biliyor musun Atatürk ilk subay elbiselerin tasarımını Coco Chanel'den istiyor.
Duymuştum, senden duymuştum bunu.
Evet, evet. <laughs> Yani burada şunu görebiliriz. Coco Chanel'in bir tarafı romantik, bir tarafı yaratıcı.
Evet.
Aslında temelde şöyle bir şey var hocam. Levent Demircan olarak sen bile çocuğunla bilge olabilirsin. Yani baba olduğun için.
Doğru.
Eşinle romantik olabilirsin. Benimle işte daha arkadaş gibi olduğumuz için eğlenceli olabilirsin. Ee, ama başkası seni hükümdar gibi de görebilir. Aslında bu on ikisi de bizim içimizde bir şekilde var. Ama temelde şizofren olmamak adına, <laughs> evet, çoklu kişilik bozukluğuna yakalanmamak adına kendimizi bir şeyle tanımlamamız lazım.
Öne çık öne, öne çıkanlar oluyor.
Mesela sen, sen bence bilgesin.
Baskın baskın karakter.
Hep böyle bilgi peşindesin.
Teşekkür ederim. Bu iyi bir şey mi?
İyi bir şey.
Peki.
Ben daha yaratıcı tarafta görmeye çalışıyorum. Bir şeyleri ilk yapmaya çalışıyorum. Yenilikler katmaya çalışıyorum. Kendimi aşmaya çalışıyorum. O yüzden dinleyenler de mesela şey diyebilir. Hepsi bitince zaten bir chart koyacağız. Acaba ben neyim? Çünkü biraz bu kişisel markanın da e, başlangıcı.
Tabii çok ciddi anlamda zaten kişiselleştiriyorsun.
Tabii. Şimdi yeni aşamada animatörü görüyoruz burada. Aslında bunu sözlük anlamı olarak soytarı olarak çeviriyor e, kaynaklar.
Hmm. Eğlendirici aslında.
Evet ama soytarı da biliyorsun işte yani Türkçe'de bazı kelimelerin kirlendi gibi. Şimdi bir adama soytarı desen kafanı patlatır ya. Ama çok eğlencelisin desen ya sağ ol abi eyvallah der. O yüzden animatör kelimesini kullanmayı tercih ediyorum. Aslında bu kralın soytarısı, kralın palyaçosu gibi düşünelim. Eğlenceli bir yerde oyunlaştırma üzerine motive olmuş insanları görebiliriz. E, Acun Ilıcalı olabilir. Çünkü oyunlaştırma, yani Survivor'lar, var mısın yok musunlar.
Tabii o doğru söylüyorsun. Doğru.
Acun bir animatör karakter. T V sekiz satın aldı adam. İlk yaptığı iş ne biliyor musun?
Nedir?
Haberleri kaldırdı. <laughs> Gerçekte işi yok. Oyunlaştıralım dedi. Diziler koydu, oyunlar koydu. Ve hala Türkiye'de en çok izlenen işte MasterChef'ler, Survivor'lar onun kanalında. Yani ve bunu bütün dünyada yapıyor biliyorsun. Yani işte Meksika'sından e, Dominik Cumhuriyeti'ne çektiği şeyleri falan da biliyorsun.
Doğru.
Animatör marka, şimdi orada Red Bull'un kafası şöyle karışık. Ben Red Bull'da C-level yöneticilerle de görüştüm.
Evet.
Şimdi Red Bull bana göre animatör bir karakter. Ama Red Bull'un kendi brand guide'larında kendini asi gördüğü, kendini kaşif gördüğü yerler de var. İşte orada biraz çoklu kişilik var ya.
Hmm. Doğru.
Şimdi Red Bull deyince aklımıza ne geliyor? Kanatlandırmak, işte boost etmek, hareketlendirmek.
O işte eğlenceli e, yarışmalarını hatırlıyorum hemen.
Evet. Dili de hep böyle bir oyunla, işte Caddebostan'da e, biraz daha radikal oyunlar vesaire.
Evet, onları.
E, ama ben Red Bull e, yöneticilerine bunu söylediğimde daha çok diğer karakterlere yakın olduğunu söylüyorlar. Benim çıkarımım şu, burada hiç tartışması olan PlayStation.
Güzel.
Sony'nin PlayStation alt markası. Bütün motivasyon oyun. Biraz daha çocuk tarafından Play-Doh'ları, Lego'ları görebiliriz. Yani animatörün bütün motivasyon oyun.
Bak mesela Legolarda şey de var. Yaratıcılık filan vesaire de olabilir.
Evet, evet. Lego mesela bir şeyi ilk yapınca da yaratıcı oluyor. İşte bu, dedim ya, bazı markaların bir şekilde üst üste gelebiliyor.
Evet. Bazıları üst üste gelebiliyor ya da beraber de olabiliyor.
Evet. Red Bull'a o yüzden çok net animatör diyemiyorum. Yani bence animatör. Ee, ama e, oradaki profesyoneller, e, Türkiye'de üst düzey Red Bull yöneticileriyle tanıştığımda onların da biraz bu konuda soru işareti olduğunu gördüm.
Evet.
Son olarak da sihirbaz arketip üzerinden konuşabiliriz. Şimdi sihirbaz bilgenin tam tersi.
Hmm.
Biraz hayatı metafizik üzerinden okuyor.
Hayal gücü.
Hayal gücü. Elle tutulan, gözle görülen hiç işi yok. Yani mesela bilge ne der? iki iki daha dört.
Evet.
Sihirbaz iki iki daha beş diyebilir. Bir sihir yapar ve ikna oluruz. Ya da başka bir bakış açısı gösterir. Ben burada Hokkabaz diye bir film vardı, bilir misin?
Evet.
Oradaki sihirbaz gibi düşünüyorum. İşte bir şeyleri kaybettirmeye çalışan, Yüzüklerin Efendisi'ndeki Gandalf gibi görüyorum. Yani olayı daha tılsımlı taraftan okuyan markalar.
Hmm.
Aniden bir şey dönüştüren. Şimdi bak burada da çok hoşuna gidecek bir konuya geldik. Sihirbaz markalara ChatGPT bir örnek olabilir mi?
Bak çok güzel. Olabilir. Olabilir.
Çünkü bilge değil ChatGPT. Şimdi şöyle düşün. Bilgi kaynağını Google'dan aldığını varsayalım. Birçok yerden alıyor da an, ana kaynağı.
Evet. Veya açık internet kaynaklarından aldığını varsın.
Ana kaynağı Google diyelim.
Evet.
E ana kaynağı Google'sa zaten bilgiyi yansıtıyor orada. Ama şunu yapıyor bize. Anında işte prompt ettiğimiz bir şeyi, hayal ettiğimiz bir şeyi imaj haline dönüştürüyor. Ve bunu beş saniyede, on saniyede, hatta çok daha gelişmiştir, çok daha kısa zamanda neredeyse gerçekçi bir şekilde yapıyor. Bunu video haline çeviriyor. Ve ben her yapay zekanın yaptığı metin ya da görseli görünce şey oluyorum. Ya bu sihir gibi ya. Gerçek gibi değil yani. Çünkü gerçekten e, on kelimeden oluşan bir prompt yazıp bunu görsele çevir desen, bir illüstratöre versen senden belki binlerce euro para ister.
Bu tam sihirbazlık yani. Sihirbazlığın kelime anlamı. Doğru söylüyorsun.
beş günde e, iş takvim ister yani.
Sinemadan bir örnek verirsek mesela sen bunları söylerken aklıma mesela George Lucas geldi. Yani o Star Wars serileri, Indiana Jones serileri vesaire tam sihirbazlık.
Bravo. Bravo.
Disney sihirbaz bir karakter.
Disney zaten marka olarak oraya gelecektim ama ChatGPT'yi niye söyledim?
Evet.
Google Gemini falan da var. Birçok şey var. Ya da kullandığımız o imajlaştırdığımız yapay zekalar var.
E, Midjourney'ler vesaire.
Midjourney'ler falan. Temelde şöyle. Disney biraz daha old school bir marka. Yani neredeyse yüz yıllık marka.
Ama
Ya da D C komikler, o e, Marvel'lar vesaire, onların hepsi.
tabii tabii birçok birçok şey var. Ama çocuksu üzerinden okumayalım bunu. Çocuksu üzerinden, şimdi Disney'in bir böyle Mickey Mouse vibe'ı var ya, o oradan değil de Disney'in aslında o Marvel karakterleri gibi o bütün süper kahramanlarla hayatı dönüştürdüğü.
Evet.
Zaten Magic üzerinden bunu okumak lazım.
Doğru.
E, ama ben ChatGPT'nin şu an daha popüler bir şekilde, artık net bir şekilde
Yerel örnek sihirbaza.
güzel.
Bak yerellerde sıkışıyoruz. A C'de de bulamadık.
Asi'de insan olarak bulduk da marka olarak bulamadık. Doğru söylüyorsun.
Marka olarak bulamadık.
Bulalım ya hadi.
Bulalım. Biraz zorlamak lazım kendimizi. Yine yorumlara bekleyelim ee, izleyicilerden.
Sihirbaz'da yerel örnek. Marka olarak.
Yerel örnek. Marka olarak.
Pek yok demek ki ya.
Ya da hemen aklımıza gelmiyor.
Yani bak dışarıda çok geliyor ama bizde gelmiyor.
Belki şu anda bulamadık.
Doğru.
Şimdi gelir. Daha sonraki haftalarda aklına gelirse on ikiye tamamladık.
Doğru. Doğru. on ikiye tamamladık mı? Okey mi?
Ee, tekrardan bir özet <laughs> geçmek gerekirse bilge, masum, kahraman, yaratıcı, kaşif, içimizden biri, yardımcı, aşık, asi, hükümdar dedin sen e, kral kraliçeye, animatör, eğlendirici ve en son olarak da on ikinci olarak da sihirbaz olarak
Mesela burada zıt karakterleri biraz konuşalım mı? Hangileri zıt sence?
konuşalım.
Mesela Bilge'nin zıttı hangisi?
Sihirbaz işte.
Bravo.
O belli. O çok belli. Masumla asi belki e, zıt.
Bravo. Zıt. İçimizden biriyle kral zıt.
İçimizden biriyle kral zıt. Doğru. E, başka?
Aşıkla ee, asi zıt.
Evet. Onlar da birbirine zıt e, gibi duruyor.
Evet. Yani bu zıtlık üzerinden beslendiğimiz zaman markalar çok ayrışıyor aslında.
Çok ciddi anlamda ayrışıyor.
Evet. Ve bunu sahiplendiği zaman marka da artık bunu bir bir aset olarak şöyle görüyor. Kendini tanımlıyor. Şimdi Google reklamında biz eğlence beklemeyiz.
Hmm.
Google bir teknoloji geliştirmiştir. Hmm. Kendini çok sakin, çok cool, çok bilge bir taraftan tanır.
Apple mesela hep inovatif reklamlarla, mesela güvenlik diyor.
Evet. Farklı düşün diyor zaten.
O kilidi şey yapıyor vesaire.
Tabii mottosu farklı düşün biliyorsun.
Evet.
Ama mesela Red Bull reklamında da sen der mesela. Hey sen, hadi zıpla, kanatlan. Hani oradaki dil değişiyor.
Evet.
Masum bağırmaz. İçimizden biri de hep böyle tanıdık şeylerle konuşur. Mesela içimizden birinden şey beklemeyiz. Çok yaratıcı reklamlar, bizi çok güldürsün falan gibi şeyler beklemeyiz.
Evet. Sokak, mahalledeki sokağa e, çekerler.
Evet evet. Mesela Magnum'la ilgili komik bir şey söyleyeyim. Ee, belki onun linkini falan koyarız. Panda Magnum'la çok ağır dalga geçti biliyor musun?
O nasıl oldu?
Şöyle oldu. Şimdi Magnum reklamlarında böyle biraz hafif seksi bir vibe de var ya.
Evet.
Ee, özellikle biraz kadın üzerinden tabii bunu belki de kadınlar hiç hoşlanmıyor ve eleştiriyorlar ama günün sonunda reklamcılığında biraz böyle bir yüzü var.
Onunla ilgili sorum da var. Geleceğim.
Evet. Dondurmayı sanki böyle bir tırnak içinde seksi bir objeye dönüştürüyor ya Magnum reklamları.
Hmm.
İşte haz peşindeysen, işte atıyorum, işte onunla tanıştığın ilk an, onun tadına vardığın ilk an falan gibi. Panda <laughs> çok güzel bir dalga geçiyor bunda.
Ve şey diyor. Yani dondurma peşinde misin? Haz peşinde misin? Bir de burada Porsche falan çıkıyor ya. İşte şu kodu buraya gönder falan.
Hmm.
O Porsche'ler çıksa da vergisini ödeyemezsin <laughs> zaten diyor. Böyle bir tiye oluyor.
Güzel.
Çubuktan çıkmayan kodu hiçbir yere göndermeyin. Bu pahalı hediyeleri kazanmak için milyonda bir olan şansınızı da tepiverin.
E, markalar arasında böyle bir tiye alma ve birbirlerine e, yeni neslin çok sevdiği bir tabir var. Rapçiler çok kullanıyor. Diss atma diyorlar.
Hmm.
Markaların birbirine diss attığı çok reklamı da görüyoruz yani.
Evet, sosyal medyada da görüyoruz onları.
Evet.
Arabalar özellikle araba marka, markaları.
Birbirlerine diss atıyorlar.
O zaman Jung, Jung'u tamamladık. Carl Gustav Jung'un e, marka e, arketipleri bunlar. Bunlar
Valla Jung'un oğlu bu kadar anlatmamıştır Jung'u yani. <laughs>
<laughs> çok detaylı gittik. Gayet güzel. Tabii Carl Gustav Jung çok derin bir karakter bildiğim kadarıyla, öyle değil mi?
Evet, başka şeyler de yapıyor.
Yani sadece bu marka vesaire konusunda değil işte.
Jung'un şöyle bir şey söyleyeyim. Jung aslında markalarla ilgili hiçbir şey geliştirmemiş. Biz o arketipleri marka olarak kullanıyoruz.
Hmm.
Jung'un derdi insan.
Evet.
Yani bir psikanalist olarak yani markalar şöyle olsun falan değil. Marka profesyonelleri doksanlar, iki binlerden itibaren markaları tanımlamak için Jung'un metodolojisini kullanmış. Orada bir yanlış anlaşılma olmasın.
Anladım. Anladım.
Yani Jung markalar için bir metot falan yaratmamış. Jung'un uzmanlığı o değil zaten.
Bence dinleyicilerimiz biraz araştırmalılar Carl Gustav Jung'u ve mümkünse kitaplarını e, tavsiye ediyoruz. Çünkü çok geniş bir e, bakış açısına sahip. Kur'an-ı Kerim'deki Kehf suresini de evet e, tefsir etmiş bir kişi.
Yedi uyuyanlar değil mi?
Orada e, Ashab-ı Kehf'i, bu yedi uyuyanları, bu Zülkarneyn ve işte Hazreti Hızır kıssalarını falan falan e, böyle kendince açıklamış ve tefsir etmiş. İlginç bir karakter. Onun için kitaplarını tavsiye ediyoruz.
Jung'un metodolojisi sadece markalar için değil, bizim gibi kişisel marka yolculuğundaki insanlar için de şu öneme sahip oluyor. Şimdi bizim sosyal medyada insanlara dokunduğumuz yerde bir iletişim stratejimiz var ya.
Evet.
Temelde biz bilgeysek eğlendirme peşinde olmamamız lazım. Eğlendirici bir motivasyonumuz varsa da bilgi vermemiz lazım. Yani burada temel motivasyon ve kendini tanımladığımız yerle alakalı bir şey bu.
Doğru.
Eğer bunu doğru özümsersek, ben Jung'un yalancısıyım, kendimizi daha iyi tanımlar ve markamızı daha iyi bir yolculuğa çıkartırız diye düşünüyorum.
Çok e, keyifli bir bölüm oldu. E, çok teşekkür ederim. Bu e, bölümle beraber bu marka e, arketiplerini tamamlamış olduk. Önümüzdeki bölümde yine Carl Gustav Jung'da devam edeceğiz. Sigmund Freud'u soracağım. Sigmund Freud'un ailesiyle alakalı birkaç soracağım.
Eyvah.
Di- dinleyicilerimiz biraz merak etsinler e, gelecek haftayı. Gelecek hafta yine beraberiz değil mi?
Beraberiz hocam.
Tamam. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.